Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber LUB vs DUB oynuyoruz. İki kişilik bu oyundur. Bunu App Store'dan indirebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Gün uygulaması adlı uygulamayla indirdim bunu bedava olarak. Yani normalde 2 liradır ücreti, 1.99. Öyle oluyor. 2 player bir de single player'lı sprint. O ne lan? Bilmiyorum. Neyse, sprint yapalım hadi. Tek kişilik. Amacımız göreceksiniz. Öyle engellerden insan değil. Sanki kalp atışlarındaymışsın gibi kaçmak. İki kişilik eğlenceli oluyor. Bugün denedim Mehmet'le beraber. Battlefield sonunda geri dönebildik arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. Neyse. Lan ne oldu? Hearts. Böyle demek ki öldük. Evet. Yine yapalım. Oyun iki kişilik. Karşı karşıya oynanan bir oyun arkadaşlar. Onu da tanıtacağım şimdi size. Şu oyunların şarkılarını çok severim ben. O ne öyle be? Ay! Çok hızlı. Arkadaşlar şu anda daha ücretsiz bu. Şu anda yani belli bir zaman süreciyle. Evet. Güzel oyun yani. Hoşuma gidiyor. İki kişi oynayınca bayağı güzel oluyor. Böyle buz filan atıyorsunuz arkadaşınıza. Bayağı bir güzel oyun yani. Tavsiye ederim. De yani. Evet arkadaşlar, oyunun tek kişilik özelliği bu. Süper bir şey ama. Tavsiyelik bir oyun. Main menü diyelim. LUB vs bu dıt. Mudur nedir? Gym Center, Active Inter bilmem nesi. İşte başardılar. Meydan okuma, meydan okumam yok. İşte puan cetvelinden filan. İki kişilikte karşı taraf buradan oynar, bir taraf da buradan. Aynen bu şekil arkadaşlar. Yani. Tabi şu anda ben hile yapıyorum arkadaşlar.
Yani böyle bir şey karşıdan oynanıyor işte. Öyle de ne yapabilirsiniz işte bu oyunda. İşte arkadaşlar böyle lazer topu falan atıyorsunuz ona. Grrr diye şey oluyor. Suda işte istediğiniz kadar. Ben zaten düzlü. İşte iki kişilikte dediğim gibi şu şekil. Ve işte böyle de kazanıyorsunuz arkadaşlar. Loop wins, loop bir de dupe var. İşte böyle. Yani tavsiyelik bir oyun. Ayarlardan bakılırsak ayarları da var. Multiplayer score goal, yani 50'ye kadar mı, 60'a kadar mı, 100'e kadar mı biriksin, ne kadar? Ben 50 yapıyorum normalde. 50 çünkü en ideali. İşte burada müzik filan var. Burada skorlar olması lazım beyazın, yani lubun ve dudun. Dut. Dudun o ne? Dut. Aa, dut. Dub muydu? Dut muydu? Dut olması, dub olması lazım. Böyle arkadaşlar oyun. Yani size çok tavsiye ettiğim bir oyun. Yani şu anda tavsiye ederim. Arkadaşlar 2 liradır ücreti ama neydi? Günün uygulaması adlı uygulamayla bunu bir gün olarak ücretsiz indirebilirsiniz. Ama günün uygulaması arkadaşlar sadece App Store'da vardır. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Onu da tanıtımını yapacağım. Hoşçakalın, görüşmek üzere.